Hayrola Kezban? Ne bu? Tepsi tepsi bir sürü şey yapmışsınız. Bir ordu misafir geliyor da benim mi haberim yok?
Bunları Vediye Hanım istediydi hanımım. Yetimhaneye götürecekmiş de.
Benim mutfağımı, benim elemanlarımı kullanarak hayır işlediğini mi sanıyor? Bu ne saçmalık canım?
Aslında öyle değil hanımım. Kız kardeşinin ölüm yıl dönümüymüş bugün de ondan.
Her ne için olursa olsun, hayır işi bile olsa benim bilgim ve iznim olmadan bu mutfakta hiçbir şey pişmeyecek, o kadar.
Vediye Hanım rica edince kıramadıydık hanımım. Ondan şey ettik. Hem hayır işte olunca tabii.
İkiniz de burada ricayla değil, maaşla çalışıyorsunuz. Kendisi sevap işlemek istiyorsa gitsin dışarıda kendi imkanlarıyla ne yaparsa yapsın. Bizi ilgilendirmez. Ama bu evde, bu konakta olmaz.
Bu kadar sinirleneceğini bilemezdim Azade. Affedersin. Ben sandım ki ölmüş birini kıskanmaktan vazgeçer, ona kin duymayı bırakırsın. Yanılmışım.
Benim kimseyi kıskandığım yok Vedia. Sadece bu evde koyduğum kuralların yıkılmasını istemiyorum, o kadar. Herkesin bir sınırı var, malum.
Haklısın. Ama senin sınırların benim olduğum yerde ya da kardeşimin adı geçtiği anda başlıyor biliyorum. Beni her gördüğünde yüzünün asılması da bu yüzden değil mi? Sana hatırlattıklarımdan dolayı beni görmek bile ağır geliyor sana. Kabullenemedin, sevemedin bir türlü.
Benim kimi sevip sevmeyeceğim seni hiç ilgilendirmez Vedia. Kocanın hatırına girdiğin bu konakta kendi adabınla yaşadığın sürece sizin hayatınız da beni ilgilendirmez.
Bu sözler çok güzel, çok süslü sözler Azade. Ama hiçbiri gerçek değil. Senin elin, kolun, gözün, kulağın her zaman her yerdedir. Bunu bir ben değil, bütün Antakya bilir. O yüzden bana böyle yalanlar söyleme. Ne ölüye ne diriye saygın yok senin.
Sen kim oluyorsun da bana sevgi, saygı dersi vermeye kalkıyorsun? Ha?
Ben seni 30 yıl öncesinin tozlu anılarından, duygularından bugüne davet ediyorum. Ama sen bunu bile anlayamayacak kadar taş kalplisin.
Haddini bil Vedia. Benimle bu şekilde konuşamazsın.
İstediğim gibi konuşurum. Ama inan bana duymak istemez.
Yeter artık. Kes şunu. Bu evde benim kurallarım geçerli, o kadar.
Affedersiniz ama sesiniz ta dışarıdan duyuluyor. Niye kavga ediyorsunuz? Neyi paylaşamıyorsunuz?
Ölüyü Adnan. Ölüyü. Gencecikken kaybettiğim rahmetli kardeşime utanmasa sövecek senin bu karın.
Böyle bir şey olmayacak Vediye. Böyle bir şey olmayacak. Sen onun kusuruna bakma lütfen.
Burada bir kusur varsa o kusur kime ait biliyoruz. Ve hepimiz susuyoruz.
Azade, bekler misin lütfen? Azade, hala ne istiyorsun Vedia'dan? Hiçbir günahı olmayan birine neyin bedelini ödetmek istiyorsun ha? Söyler misin?
Başka bir kadını unutmak için benimle evlendin Adnan. Belki Sinan doğduğunda bana bağlanır, bebeğimize tutunur dedim. Sen her geçen gün daha da uzaklaştın benden. Kederimden Sinan'a doyasıya annelik bile yapamadım. Ama ilahi adalet. Yuva yıkana gün yüzü göstermiyormuş Adnan. Bunun bana da bir diyeti oldu. O kadının kız kardeşi Feraye. Doğan her güzel günümde kara bir bulut gibi üzerime çökmek için tepemde dolandı. Yıllarca, yıllarca. Ama alıştım. Nasip dedim. Sineye çektim. Hidayı her gördüğümde o kadını düşündüğünü biliyorum Adnan.
Yıllar önce ölmüş bir kadını hala kıskanman aptallık. Azade, aptallık.
Asıl aptallık ne biliyor musun? O ahlaksız kadının kız kardeşiyle yıllardır aynı çatı altında yaşayıp aynı havayı solumak, onu eltim olarak kabul etmek. Bir daha da şu kadar, şu kadar onur olsaydı çoktan bu konaktan çeker giderdi. Benim acı çektiğimi bile bile bu konakta yaşamaya devam ediyor ısrarla. Ve sen sevdiğin kadının emaneti diye ona kıyamıyorsun bile. Benim yıllardır kapanmayan yaramı görmüyorsun.
Benim yıllar önce sevdiğim kadın öldü. Feraye öldü Azade. Öldü. Ve Vedia bana hiç kimseden emanet falan değil. Vedia sadece ve sadece benim kardeşimin karısı. O kadar. Başka hiçbir şey ifade etmiyor benim için. Anlıyor musun bunu? Hiçbir şey ifade etmiyor.
Adnan, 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 Adnan otur şöyle. Otur şöyle, iyi misin?
İlacım. Ah.
Al, tansiyon aletini de getireyim. Belki hastaneye gitmemiz gerekebilir. Aşağıdakileri de söyleyeyim, limonlu su hazırlasınlar. Adnan, Adnan.
Adnan, iyi misin? Tansiyonun mu çıktı? Ne oldu?
Hiçbir şeyim yok.
Kalp Yarası ATV'de.